bin dokuz yüz otuz dokuz bin dokuz yüz kırk beş yılları arası dünya insanlık tarihi en büyük faciayı yaşamıştır. İkinci Dünya Harbi hepinizin bildiği üzere büyük bir katliama neden olmuş, altmış beş milyon insanın ölümüne sebebiyet vermiştir. Bu Avrupa'daki otoriter, totaliter rejimlerin etkisiyle başlamış bir savaştı. Bu savaşın yıkımından sonra Avrupa ülkeleri bir araya gelerek çözüm aramaya başlamışlardır. İlk çözümler arasında bu totaliter rejimlere son verilmiştir. bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Avrupa Konseyi kurulmuştur. Türkiye'de memnuniyetle bu konseye katılarak ilk imzacılardan birisi olmuştur ve kurucu vasfını elde etmiştir. Yine bin dokuz yüz elli tarihinde de İnsan Hakları Sözleşmesi Roma'da Dışişleri Bakanları tarafından imzalanmıştır. Türkiye bütün bunlarda taraf olmuş ve benimsemiştir. Bu savaşlar sonucunda insanlık insan haklarını, demokrasiyi ve hukukun üstünlüğünü öncelemiştir. Tedbir olması adına. Şimdi AK Parti hükümetinin iki bin ikideki seçim beyannamesini hatırlatıp içinden kısaca bir pasajını, bir paragrafını alıp size hatırlatmak, okumak istiyorum. Uluslararası sözleşmelerle güvence altına alınan temel hak ve özgürlüklerin eksiksiz olarak hayata geçirilmesini savunan partimiz, temel hak ve özgürlükleri ülkemizin taraf olduğu uluslararası sözleşmelerde özellikle Kopenhag kriterlerinde belirtilen seviyeye yükseltmek için anayasa ve yasalarda gerekli değişikliği yapacaktır. Ve siz bunları söylemiştiniz ve bu değişikliği de yaptınız. Anayasanın doksanıncı maddesine bir ekleme yaparak üstün hukuk vasfında saydınız uluslararası sözleşmeleri. Fakat iki bin on sekiz iki bin yirmi iki arasındaki otoriterleşmeyle birlikte bu ilkeleri tamamen unuttunuz ve seçim beyannamesini de unuttunuz. Hatta Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarını tanımamaya başladınız. Hatta Avrupa Konseyi, Avrupa Birliği üyeleri dış düşman sıfatını kazanmaya başladı sizler tarafınızdan. Kişilere takılmak istemiyorum ama Montesquieu'nun bir sözünü hatırlatmak istiyorum. üç yüz yıl önce şunu söylemişti. Bir kişiye yapılan haksızlık topluma yönelmiş bir tehdittir demişti.